Merhaba arkadaşlar. Erken Çıkış kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni Demet Özdemir'den yeni karesini sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Her zaman yepyeni karesini kendi Instagram hesabında ve kendi e, yani Twitter'ında ve diğer özel hesaplarında paylaşan Demet Özdemir'den yepyeni kareler gelmeye devam ediyor. Ben de sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz ve daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Umarım videolarımı beğendiniz. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın. Sizler için yepyeni kareleri sunacağım. Ee, takipte kalırsanız yepyeni haberlerden haberdar olabilirsiniz. Ve bu videomu beğenmeyi ve kanalımda like etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. İyi seyirler.